Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ismi 41 kere maşallah. Sizlere bugün anlatacağım modelimiz, başlayalım şimdi. Şimdi buraya beşli yaprak yapacağız. Bu şekil 5 tane olacak şekilde yapıyoruz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Destek olmayı mutlaka unutmayın. Bu şekil yaptık arkadaşlar yaprağını. Şimdi buraya iki tane şöyle çok uzun de değil, çok kısa değil, zürafa yapıyoruz. Pipirik de diyebiliriz. Bunu iki tane olacak. Sonra buraya güllerini yapacağız. Bir tanesini yaptık. Diğerini de yapıyoruz. İkincisini de yaptık. Şimdi bunun aşağı iniyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yönünden yaptık şuraya kadar. Buradan ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra da şuraya yapıyoruz. Yaprağı bu sefer içe doğru yapıyoruz.
Şöyle içe doğru yaptık bu sefer yaprağımızı. Geri dönüş için bu şekilde şimdi yaprağımız şöyle biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. İpimiz kaldı burada. Bu ipi şöyle arkada kalacak ve dibe batıyoruz. Yani önden bu şekil oluyor. Arkası da böyle burada kalıyor ip. Şimdi buradan devam edelim. Yani hem kesmemiş oluyoruz hem düğüm olmamış oluyor. Burada 8 tane boş zürafa yapıyoruz. Zürafamızın üstüne iki tarafına da. Şimdi şunu yapacağız.
Bu şekil kimi çim diyor, kimi sıçan dişi diyor. Herkes farklı bir şey söylüyor. Yani bu şekil çimini 13 tane yapıyorum. 13 tane yaptıktan sonra şurada 8 tane de bu taraftan boş kalıyor. Şimdi üstüne geçelim arkadaşlar. Fazla da zamanımızı almayalım sizlerin de. Şöyle üstüne geçmek için lila ipimizi takalım. Şuraya iki tane küçük pipirik yapacağım. Yani şöyle minik zürafa yapacağız. Bu minik zürafaları 5'e kadar çoğaltacağım. Tekrar 1'e kadar indireceğim. Şöyle iki tane yaptık. Geri dönüş alarak 4 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. Bir sırada. 5 tane yaptık. Şimdi kesişe geçeceğiz.
İpimi biraz uzun tutuyorum ki etrafına sık iğne olacağı için daha fazla iplik yiyor. Şimdi arkadaşlar bu şekil bademimizi oluşturduk. Bunun şuraya şöyle ipimizi çok bol da tutmayacağız. Bu şekil ipimizi buraya tutturduk. Buradan tepeye çıkacağız ve buradan bu aşağıya iniş yapacağız. Bir tarafı 2, bir tarafı 3 oluyor ama sorun yok onda. Sonuçta aşağıda içinde kalıyor o ip. Bu ipi de tek sıra yaptığın zaman bu sık iğne çok böyle cansız oluyor. İçin şu ipini fazla yaptığın zaman daha diri gözüküyor. Şöyle sık iğne ile başlayacağız burayı. Bu sık iğnelerini arkadaşlar ben saymıyorum. Hani tercih ederseniz sayabilirsiniz. Ben sadece dolana kadar yapıyorum.
Şöyle bu tarafını yaptık. Şuraya bir tane daha yapalım. Bu tarafını yaptık arkadaşlar. Şimdi şuraya 3 tane pipirik yapacağız. Tam tepesine. Şöyle diğer tarafını da yaptık. Ve ipimizi buradan dibine sabitliyoruz. Kesiyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar şuraya, şu kalan yere de yine şu sarıyı yapacağız. Şöyle sarıyı da yaptıktan sonra oyamız bitmiş oluyor. Şu aralarına da arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten şurası 13 tane. 13 tane olduğu için buradan birinciye yapıyoruz. 3 tane atlıyoruz. Beşinciye yapmış oluyoruz. Burası tam denk geliyor bu sefer.
Ben şöyle yaptım. Hani iki lila iki sarı yaptım. Tabii ki bu aralarında tercihe göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekil oyamız. Yani bu ütülenmedi. Bir de ütülendiği zaman da şöyle biraz daha ayrık duruyor. Şöyle. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. İyi günler dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.